Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünya genelinde iki yüz bin çocuğa her yıl kanser tanısı konurken tedavisi devam edenler de dahil edildiğinde bu rakam üç yüz bine yaklaşıyor. Türkiye'de ise kanser hastası çocuklarla ilgili resmi bir istatistik yok. Tam sayı bilinmese de her yıl üç bine yakın çocuğun kanser hastalığına yakalandığı tahmin ediliyor. Kanserin uzun ve yorucu yolculuğunda devam etmeleri için bir vakıf uzun süredir çalışmalarda bulunuyor.
Kanserli Çocuklara Umut Vakfı iki bin yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hastanesi'nde Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları, Çocuk Onkoloji Hematoloji Servisinde çocukların, kanser tedavisi gören çocukların aileleri ve orada çalışan doktorlar tarafından kuruldu. Kuruluş amacı çocukların hem ailelerine hem de çocuklara, maddi sıkıntısı olan çocuklara hastanede kalış süreçlerinde psikologların desteğiyle aslında destekte bulunmak, psikolojik destekte bulunmaktı.
Kanserli Çocuklara Umut Vakfı, kısaca KAÇUV, kanser hastalığına yakalanmış çocuklar için birçok farklı proje geliştiriyor. Bu projelerden ikisi Çocuk Kaşifler Sanal Dünya'da ve Oyun Benim İlacım. Geliştirilen bu projelerle çocukların dış dünyadan kopmasını engellemeyi, hastalık süresince çocukluklarını yaşamaya devam edebilmelerini amaçlıyor. Bu projeler arasında belki de en önemlisi aile evi. Aile evi çocukların kanserle savaşan ailelerin kullanımı için KAÇUV tarafından hizmete açıldı. Tamamen bağışlarla yapılan KAÇUV Aile Evi, kanser tedavisi için şehir dışından gelen ve maddi imkanı olmayan ailelerin tedavi süresince bakım, beslenme ve barınma gibi ihtiyaçlarını karşılıyor.
Kanserli Çocuklara Umut Vakfı Aile Evi iki bin on iki yılında açıldı. iki bin on iki yılından günümüze yaklaşık üç yüz kişiye biz burada hizmet verdik. Aile evinin on dört odası bulunuyor. Bu on dört odada kendilerine ait odalarda kalıyor aileler. Ortak alanlar kullanılıyor. Ortak alanlar mutfak, çalışma odası, oyun odası, bilgisayar alanı gibi ortak alanlar var. Hastanelerden yönlendiriliyor hastalar. Biz seçmiyoruz. Birkaç kriterimiz var. Sosyoekonomik seviyesinin düşük olması, şehir dışından gelmesi önceliğiyle ailelerin burada konaklamasını ücretsiz bir şekilde sağlıyoruz.
KAÇUV bünyesinde bulunan aile evinde bugüne kadar üç yüzü aşkın aile faydalandı. Öznur Çalışkan da çocuğu bu hastalıkla mücadele eden bir anne. O da bir süredir çocuğuyla birlikte KAÇUV'un aile evinde kalıyor.
Dedim ki hocam ne yapacağız? Tamam biz kemoterapiye başladık ama bizim kalacak yerimiz yok burada. Ev tutarsınız dedi. Ben Adıyaman'a dönüp de sizin yani tedavi edemez miyiz? Kimseye kızım ben de uzaktan kumandayla tedavi etmiyorum dedi. Burada kalmanız gerekiyor. Ben kalacağım ama benim kalacak yerim yok burada dedim. Ev, evde tutacak da gücüm. Zaten ben orada kirada oturuyorum. Üç çocuğum vardı. Ben hangi biriyle uğraşayım ki dedim. O zaman ise KAÇUV ayarlayalım. Ve o anda inan ki Ee, bir anda biz çocuğun hastalığını unuttuk. Gerçekten unuttuk. Nerede kalacağımızı düşünüyorduk. Ve bu haber bizi çok sevdi. Eşim hemen geldim söyledim böyle böyle diyerekten. Biz geçen sene Temmuz ayından beri buradayız. Allah bin kere razı olsun.
Kanserli Çocuklara Umut Vakfı, kanser hastalığına yakalanmış çocukların umudu oldu. Onlara en ihtiyacı oldukları dönemde tedavilerinin aksamaması için gerekli desteği sağladı. Normal hayattan kopmamaları ve çocukluklarını yaşayabilmeleri için çalışmalarda bulundu. Hem kanserle yaşamakta zorlanan ailelerin hem de küçük yaşta kansere yakalanmış çocukların hayatlarında kolay kolay unutulmayacak bir fark yarattı.